Evet, ilk ev Barbie'nin evi. Gidip hediyesini verelim. Uy. Ah. Ah. Oh. Şşş. Bu Barbie'nin istediği şey. Bu da Chelsea'nin istediği. Evet, sırada LOL'ler var. Evet, işte LOL'lerin evi burası. Ağaç nerede? Burada yok. Burada yok. Heh, işte burada. LOL bu sene yeni kıyafet istedi. Sırada bakalım. Hmm, Baby born'lar varmış. Hadi gidelim. Güzel. Çocuklar uyuyor. Benim için süt ve kurabiye bırakmışlar. Hemen hediyelerini vereyim. Bu sene yeni oyuncak istediler. Rahatça oturayım. Hmm, güzel. Uy, uy. Alarm çalıyor. Ha, ha, çocukların saati. Benim gitmem lazım.
Ece kalk, sabah oldu. Günaydın. <laughs> Oy. Gül bak, yeni oyuncak. Ha, yaşasın. Hadi oynayalım. Hop. Hop. Sıra sende. Pembe top pembe sepete. Hop. Mavi top mavi sepete. Hop. <laughs> Yaşasın. İşte istediğim yeni kıyafetler. <laughs> Anne bak, Noel Baba yeni istediğim çantayı getirmiş.
Evet Chelsea. Ben de yeni telefon istemiştim. <laughs> Bütün herkesin yeni yıl hediyelerini dağıttım. Herkes çok mutlu oldu. Hepinize iyi yıllar.